Günaydın sevgili izleyiciler. Mutlu haftalar. T R T Spor ekranına, Spor Manşet'e hoş geldiniz. Yepyeni bir haftadan, yepyeni bir aydan sizlere merhabalar diyelim. Bugün bir Eylül iki bin yirmi beş Pazartesi günü yeni bir aya da girmiş bulunuyoruz. Artık resmi olarak yaz bitti, sonbahara başlıyoruz. Havalar ne kadar da yaz gibi olsa da. Günaydın Tayfun abi.
Günaydın. Eylül, hazan mevsimi. Çok severim Eylül'ü.
Bizim için de transfer dönemi Eylül'de gel. <laughs> Alpay'ın şarkısı.
O doğru.
Transferde Eylül'de gel dönemi başladı. Ya Cuma günü bir burada yoktum. <laughs> Ülke futbol tarihinin en yoğun gününe.
E sana gitme dedim.
<laughs> Yoğun ama önemli bir önemli bir görev için Ankara'daydım ben.
Gitme kal dedim. <laughs> Biliyorum, biliyorum. Çok da başarılı olduğunu bilgileri geldi.
Ee, enteresan işler oluyor ya.
Tebrik ediyorum seni.
Teşekkürler.
E, hiç şaşırmadım yani. E, özellikle transfer konusunda son ana kalacağını. Bugün zaten çok daha hareketli olur sana.
Konuşmaya başlayalım Tayfun abi. Ser...
Sorumu soruyorum. Hemen soruyorum.
Sor abi.
Keşke e, bizim editör arkadaşlarımız yorumcu Sergen Yalçın'ın bu maçla ilgili yorumlarını da alsalardı. <laughs> Bir ironi yapalım.
Şimdi, şimdi Sergen Hoca dün zaten kendisi aslında şöyle bir e, açıklama yaptı. Bunu da görmüş olduk. Yani e, televizyondan yorumlarken e, izlemek ve içine girmek başka. Dün ne dedi Sergen Hoca? E, bu takımın derdi nedir şeklinde güzel bir soru sordunuz. Ama şu an ben buna cevap veremem. Çünkü göreve geleli iki gün oldu. Problemleri düzeltmek için ciddi çaba harcayacağız. E, ne kadar sürer onu bilmiyorum. Önümüzde on beş günlük bir süre var. İlk hedefimiz yarışmacı takım kimliğini yakalayıp Beşiktaş'ın Beşiktaş gibi oynamasını sağlamak. Ancak bugün itibariyle de bizim içimize ciddi bir karamsarlık kapladı desem çok da yalan olmaz diyor. Şimdi Beşiktaş'ta Sergen Hoca'nın bu açıklamasını aklında tut. Rıza Hoca, Burak Yılmaz görev almışken bile içeriden A takımın başına geçtiğindeki açıklamaları, Santos'un açıklamaları. Yani hepsi birbiriyle örtüşüyor. Dışarıdan bakıp içine girince bambaşka bir dünyayla karşılaşmak. Bunu Sergen Yalçın da söylüyor.
Şimdi çok merak ediyorum gerçekten. Yani e, yorumcu Sergen Yalçın bu maçı seyretseydi neler söylerdi? Aslında üç aşağı beş yukarı tahmin edebiliyoruz.
Rafa Silva'yı sekiz numaraya çekerek ne yapmak istedi Solskjaer diyebilirdi mesela.
Bilirsin o yorumlarında e, nalına mıhına vuran birisidir.
Tabii tabii. Açık sözlü bir isim Sergen Hoca zaten.
Bir e, umarım şöyle bir şey olmaz bir süre sonra. Yani şu bir on beş gün geçtikten sonra ya acaba biz Solskjaer'i göndererek ona haksızlık mı yaptık demezler. Ama dünkü e, oyun, dünkü maç sonrası Sergen Hoca'nın açıklamaları Bu noktayı çok e, işaret ediyor gibi görünüyor.
Bir görüntü vardı, dikkatli izlediğini düşünüyorum ben de.
Hı hı.
Maçın ilk yarısı tamamlandı. Takımlar soyunma odasına girerken Sergen Hoca'nın beden diline çok dikkat ettim orada. İnanılmaz sinirli, mutsuz. Yani çünkü oynanan oyun zaten mutsuz. İşin kötü kısmı oyuncuların da suratından düşen bin parça. Yani Abraham böyle ölmüş bitmiş gibi şey e, hani ya bir sıfır gerideyiz ama içeri gireriz, konuşuruz, reaksiyon koyarız, biz bu maçı çeviririz. Beden dili yok oyuncu grubunda. Maç sonunda da keza öyleydi. Yani iki sıfır bitti, eyvah.
Bu bu bahsettiğin durum sezonun başından beri var zaten.
Öyle bir ruh hali var oyuncu grubunda.
Yani bir ölü toprağı var takımın üstünde. Bunu Solskjaer'in kaldırması da çok mümkün görünmedi. Portekiz'de de kaldıramadı zamanında. Şenol Hoca da kaldıramaz. Bu bir ya üç dört yıllık bir şey bu.
Hani hep şey beklenir ya Tayfun abi, teknik adam değişikliklerinden sonra takımlardan bir reaksiyon.
Hı hı.
Mesela Gaziantep Futbol Kulübü e, İsmet Taşdemir'den sonra Burak Yılmaz'la e, anlaştı. Burak Hoca arka arkaya kazandı. Şimdi dün mesela Fenerbahçe'de Mourinho gitti. En azından hani üçüncü bölgede oynamaya çalışan, daha coşkusunu biraz daha yukarı çıkartmış bir Fenerbahçe vardı ama iki gün dahi olsa yani bir havası suyu değişiyor ya işin. Hani Beşiktaşlılar o reaksiyonu bekledi takımdan.
İşte bir değişikliğe ihtiyaç var.
E oldu.
Hayır, değişikliğe ihtiyaç var. O değişiklik Sergen Yalçın. Değişikliği yapan da takım içinde değişiklik yapması gerekiyor.
Ama bir değneği yok.
Yok, bu kadar basit. Ya takımın başına gelen Sergen Yalçın, yorumcu Sergen Yalçınken var açık açıklamada Muçi'yi duvardan duvara vurdu. Bu, bu Muçi'ye bir milyon euro bile ben vermem dedi.
Mario'yu.
E, dün on bir başlattı ve mecburdu. Şimdi elinizdeki malzeme bu. Hani tırnak için yanlış anlaşılmasın. O, aynısı Solskjaer için de geçerliydi. Değil mi?
A- or- oraya geliyorum işte ben de zaten.
Değil mi işte yani? Aynı sonuç için de geçerliydi.
Yani Sergen Yalçın da dönüp baktığında eyvah diyor. Solskjaer de eyvah diyor.
Fener, Fenerbahçe gibi bir kadron olur. Fenerbahçe'nin yedek bankı gibi bir yedek bankın olur. O zaman dersin ki hoca sen bu işi yapamıyorsun. Git yerine yapan gelsin dersin.
Hı hı.
Oysa şimdi Sergen Hoca'nın yerine başka birini getirseniz. Diyelim ki <laughs> konuşuyoruz. E, Mourinho'yu getirdiniz yani üst düzey bir hoca. O da o da aynısını yapacak en fazla.
Yok artık bence şey o o espri artık bence rafa kalkmalı.
Çünkü dönüp bakacak ki bir yedek bankı yok.
Hani Mourinho bile gelse bu takımı şampiyon yapamaz.
Kalktı değil mi? O zaman demeyeceğiz bunu.
Oraya geliyor iş. Peki şimdi bu penaltı pozisyonu dün çok konuşuldu. Ee, Deniz Çoban demiş ki Jalo'ya kırmızı kart çıkmalıydı. Onu da verelim. Bu penaltı pozisyonunda Jalo'ya sarı çıkardı e, maçın hakemi Kadir Sağlam. Ama Deniz Hoca da diyor ki burada kırmızı kart e, çıkmalıydı bu mücadelede diyor.
Top, top için mücadele etmiyor burada diyor Jalo diyor. İlk maçında bir penaltıya sebebiyet verdi. Ya topu
Bu, bu, bu pozisyon tam tabiriyle yorum pozisyonu.
ekrana geldi pozisyon bir kez daha.
Bak bu tam tabiriyle yorum pozisyonu. Bu pozisyona Deniz Hoca e, penaltı diyor.
Yok penaltıyı zaten diyor.
Maçın hakemi e, şey e, kırmızı kart kırmızı kart diyor.
Sarı kırmızı kart diyor Deniz Çoban.
Maçın hakemi de yorumunu o biçimde yapmıyor. Bir e, top mücadelesi var gibi değerlendiriyor ve sarı kart veriyor. Bu, bu
Ben bu arada Jalo'yu beğendim ya. Jalo kötü bir oyuncu değil. Yani ilk maçından böyle bir bayağı bir linç oldu dün ama ilk maça aldanmayalım. Jalo kötü bir stoper değil.
eğer ilk maçtaki performans üzerinden her türlü değerlendirmeyi yaparsak e, <laughs> Sergen Hoca'yı yerden yere vurmak lazım. İşte Jalo'ya bu nasıl bir transfer demek lazım.
Hı hı.
E, ne oldu bu Abraham gol kaçırma makinesine döndü dememiz lazım. Yani falan.
Ve El Bilal Toure'nin de kaçırdığı golden sonra eleştirmen lazım.
Yani öyle. E, yüksek seviye zamana ihtiyacı olan bir takımdan bahsediyoruz. Bu milli takım arası bence Beşiktaş'a ilaç gibi gelecek, onu söyleyeyim yani.
Yani Fenerbahçe'de teknik adam e, işini hallederse aynı şey onun için de geçerli olacak.
Fenerbahçe çarşambaya kadar açıklar diye beklentim var.
Çerni'de son pürüzler, fanatik transfer haberi. E, Václav Černý ismi ön planda. Geçen sene Fenerbahçe eşleşmesinde fark yaratan bir performansı vardı Glasgow formasıyla Çek futbolcunun. Artık e, bitti, bitiyor deniyor. Çerni transferi bir kanat oyuncusu. Tayfun abi en çok e, Beşiktaş taraftarının istediği pozisyonlardan biriydi. Ve herhalde iş bitiyor gibi gözüküyor.
O iki maç Çerni hepimizi mest etmişti. Genel anlamda düşün yani. Aa, ne topçu be, ne oyuncu demiştik ve hemen sonrasında hatırla bir hafta sonra. Hatta sen dedin ki o şimdi hemen yazarlar dedin. Hatırla bunu.
Yazdılar.
Ve yazıldı da. Umarım şu anda, yani epey bir zaman geçti üzerinden ama umarım şu anda e, artık zirve noktasına gelmiş bu transfer gerçekleşir. Katkı verir.
Beşik...
Yüksek seviye katkı verir.
Başka ne lazım Beşiktaş'a?
Savunma, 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 savunma. Kanat, kanat savunması. Başka bir şey değil yani. Ee, Beşiktaş'ın şu anda yatırım, yatırım
Lider, lider, lider oyuncu eksiği yok mu sence Beşiktaş'ın?
lider oyuncum var. Ona bu takımın lider oyuncusu sensin diye hatırlatman lazım.
Rafa mı?
Evet. Geldiği sezondaki durumu hatırlatman lazım.
Vallahi Rafa ve Sergen Yalçın arasındaki iletişimi ben sezon genelinde merak ediyorum.
Bak, Mert'i çok severim. Gerçekten çok severim ve Haza beyefendidir.
Öyledir.
Ee, Babası çok iyi dostum ama o, o bir tarafa. Haza beyefendidir.
Kaleci de mi lazım?
Hayır hayır. Hiç ihtiyaç yok. Sen, En net, en sağlam bölge.
Cerny'nin görüntüleri.
Ama e, Mert, Mert'in de onayıyla e, kaptanlık bantını Rafa Silva'ya verir.
Geçen sezon. Niye?
Takım içinde bir lider arıyorsun ve o liderin o liderin oyuncularla iletişimini ortaya koymaya çalışıyorsun.
Bence o iş.
Bu hayır.
Mert yap, ya Mert'e Mert'e böyle bir teklifte bulunacaksan alıp tıkacağın oyuncu da Orkun'dur bence. Rafa değildir.
Bence de Rafa'dır. Ben ben öyle düşünüyorum.
Bence Orkun. Bence Orkun'dur.
Ee, benim burada vurgulamak istediğim şu.
Feyenoord'da yaptı bunu çünkü.
Kalecilerin kalecilerin kaptan olması konusunda bir sıkıntım yok. Olmalılar.
Hı hı.
Uğurcan çok iyi yapıyor, Mert de yapıyor. Ama oyuna müdahale anlamında saha içinde hemen gelip hemen gelip hakemle iletişim kuracak, arkadaşlarıyla iletişim kuracak pozisyona ihtiyaç vardır. Kaleci çıkamaz biliyorsun, koşup ya ben kap hayır çat diye çakıyorlar biliyorsun kart.
Tabii. Şimdi